İmam-ı Azam Camii, Derince'nin batısında Kev Sefa Sirmen tesislerinin karşısında Yenikent mevkiinde bulunmaktadır. Cami dahilinde kütüphane, lokal, çay salonu, okuma salonu ve kütüphane bulunmaktadır. Kur'an kursunun modern sınıflarında yaz döneminde çocuklara, Ekim ve Haziran ayı arasında ise yetişkinlere Kur'an-ı Kerim, tecvidli okuma ve dini bilgiler kursu verilmektedir. İmam-ı Azam Camii Kur'an kursu 4 sınıftan oluşmakta ve sabah, öğlen, akşam olmak üzere üçlü öğrenim yapılmaktadır. Nisan ayı içerisinde her gün ödüllü kutlu doğum sohbetleri düzenlenmekte, katılımcılara ise ödül olarak kitap verilmektedir. Ayrıca Kutlu Doğum Haftası'nda halka açık sohbet ve konferanslar düzenlenmekte, Ekim ayında camiler haftasında esnaf ziyaret edilerek gül ve kitap hediye edilmektedir. İmam-ı Azam Camii ve Kur'an Kursu Yaptırma, Yaşatma ve Onarma Derneği Başkanlığı'nı Kamil Önder yapmaktadır. Cami İmam Hatibi ise Zekeriya Altuntaş'tır. Evet, Derince'de İmam-ı Azam Camii Şerifi içindeyiz. İmam-ı Azam Camii İmam Hatibi Sayın Zekeriya Altuntaş hocamız yanımızda. Hocam, camimiz hakkında genel olarak bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet. Camimiz 1996 yılında hayırsever vatandaşlarımız ve halkımızın bağışlarıyla yapılmıştır. Camimiz 1500 cemaat kapasiteli olup iki şerefeli minaresi bulunmaktadır. Camimizin minaresi 2004 yılında inşa edilmiş.
Camimizin tezyinatı da 2005 yılında yapılarak ibadete hazır hale getirilmiştir.
Evet hocam, şöyle genel olarak baktığımızda camimizin hiçbir eksiği olmadığını görüyoruz. Gerçekten de mahalle halkı ya da camimizin cemaati gerçekten camimize iyi bakmış herhalde.
Evet, bu konuda halkımızın desteğini her zaman görüyoruz. Bunun yanında cemaat yönünden de camimiz vakit namazlarında ve cuma namazlarında camiye devam etmek suretiyle camiyi imar etmektedir.
Evet hocam, bildiğimiz üzere Ramazan ayının içindeyiz. Ramazan'la ilgili şöyle eski Ramazanlar ya da yeni Ramazanlar dediğimizde İmam-ı Azam Camii'nde ya da Derince'de Ramazanlar nasıl geçiyor? Camimizde Ramazanlarda etkinlikler oluyor mu? Teravihden sonra sohbetler, işte Kur'an okumaları, genel bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet, Ramazan ayı rahmet ayı, Ramazan ayı bereket ayı, Ramazan ayı huzur ayı, Ramazan ayı birlik ve beraberliğin, kardeşliğin daha güçlü bir şekilde yaşandığı bir ay. Bizim camimizde ve mahallemizde de aynı şekilde Ramazan ayında cemaatimiz de camide yapılan faaliyetlere katılmak suretiyle öğle namazından sonra okunan mukabelelere katılmakta. Teravih namazı öncesinde camimizde cemaate yönelik olarak ilmihal bilgileri, ibadet görevlerimiz ve dini hükümlerle ilgili sohbete katılmaktadır.